İblis gerçeklerden ilham alır.
Ay Fatih çok korktum.
Ben de çok korktum. Ay oğlum <laughs> ne oluyor? Dur bekle, ışığı kapatayım mı?
Lambayı kapat, kapat, kapat. O sen bir tane bir şey yapıyordun. Ortam iyi oluyordu.
Ee, böyle. Geliyorum. Oyunda kayıt sistemi nasıl yok ya? Böyle mi senin?
Ya kayıt sistemi niye olsun amına koyayım? Ha çok iyi oldu ha.
Ananı sikim, kör oldum ya.
Ben sessiz olacağım. Konuşayım mı ya da istiyor musun?
Sen de konuş konuş.
Sana bağlı.
Aha bir şey oldu.
Bu oyun gerçek bir hikayenin izlerinden esinlenerek hazırlanmıştır.
Ben seni korkutayım.
Olayın geçtiği yer ve olayı anlatan kişilerin isimleri kendilerinin isteğiyle gizli tutulmak zorunda
Cidden gerçek hikayeden alınmış bu arada. Ben araştırdım bayağı.
Siktir la.
kalınmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılının Ekim ayında Türkiye'nin doğu bölgesinde bir köyde yaşanan çok ilginç bir olay dönemin haberlerinde yer almış, her ne kadar çok inanılmasa da haber olmuştur.
Ciddiyim.
İddiaya göre düğününe bir gün kala annesinin mezarını ziyaret eden genç kız, mezar başında gözyaşları içinde annesini düğününe davet etti.
Tüylerim diken diken oldu amına koy.
Düğün günü geldiğinde ilerleyen saatlerde ölmüş olan annenin düğün alanında görüldüğü iddia edilir. O andan itibaren büyük bir panik başlar. Köylüler yaklaşan felaketi hissedince
Cidden gerçek bu arada.
Oğlum ben şey mi oynayak ya?
aynı gün köyü terk eder.
Market oynanıyor.
Bu olaylar üzerine köye gelip araştırma yapan jandarma hiçbir sıra dışı olaya rastlamadı.
Hikayeyi dinle.
Olayları haberlerden öğrenen bazı gazeteci ve meraklı insanlar köyde araştırma yapmak için ziyaretlerde bulundular. Fakat en son ziyarete giden Sadık Y'den bir daha asla haber alınamadı.
Onu sikeyim. Vallahi tüylerim diken diken oldu. Ya çok soğuk hava.
İddiaya göre köyde halen birileri var. Bugün bile dünya üzerinde bazı terk edilmiş köylerde gözle görülemeyen bir şey hala varlığını sürdürüyor. Ve ne yazık ki bazen sadece gözlemci olarak gittiğini sananlar bir parçalarıyla orada kalıyor.
Doğru bu arada. Korkanlar sab olarak benimle birlikte korktuğunu şey yapabilirler, söyleyebilirler. Senin site dediğin mesajı yok ya. Ananın amı. Amına koyayım. Toros tek yaklaş.
Allah Ekber diyecek şimdi biri. Oyna.
Koşamıyorum, zıplayamıyorum.
Abi çıksak mı ya?
Ben Ananı sikerim ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bak bir şey diyeceğim. <laughs> Ben bu oyunu oynayamam. <laughs>
Oyna oyna.
Ben bunu oynayamam. Çok korkarım. <laughs> Lütfen çıkayım.
Oyna hadi oyna bak çok iyi gidiyorsun şu anda.
Reis nerede gidiyorum?
<chuckles> Ya sen daha oyunun içinde olan şeyleri görsen. Bir de bu çok korkunç değil bak. Cidden korkunç değil.
Abi çıkak ya.
Abi hadi oyna ya. Bak bozma şeyi hadi.
Gidemiyorum ki.
Bir önündeki etkileşime gir reis bak orada.
Neyimle kaldırıyorum lan, ellerim gözükmüyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir efekt?
Abi sen feci korkuyorsun var ya altına sıçacaksın.
Ananı sikeyim. Amına koyayım. elli saat önce bastım ona ya. Ee ben bunu nasıl iptal edeceğim?
E S C falan bas abi yap bir şey. E falan. Sesli oku da biraz, biraz moda gir. Korku oyunu gibi.
Reis Türk Rum köyüymüş burası. Türkler de yaşıyor, Rumlar da.
Böyle arkadaşlar kapıyı açıyoruz. Aa burada bir not var öyle bir şey yap reis. R P'ni yap hadi. Altına sıçıyor amına koyayım oyun dermiş oldum da. Şimşek çakıyor etrafına bakıyor. Chat'i boş ver ben chat'e bakıyorum.
Onu onu sikerim ha. Bu ne oğlum? Abi biz kimiz, ne işimiz var orada ya? Sikerim belamıza ha.
<chuckles>
Hocam!
O eve girecektin herhalde Fatih.
Reis sikerim, ben o eve girmem.
O eve girecek.
O evden geçerken camda bir şeyler oldu.
Hadi abi hadi hadi. Boşa yürüyor.
Hocam selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ananı sikim, ayak sesinden korktum. Hocam bu nasıl? Buradan mı vaaz veriyorsun? Bak ne yazıyor burada? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> O eve mi gireceğim şimdi ben ya?
Galiba evet.
Niye çarpılayım ya? Ne yaptım oğlum ya? Bismillahirrahmanirrahim yazıyor dedim. Bu ne?
Sakin ol Fatih.
Seni sikerim, öyle sesler çıkartma. Bu ne Selim?
Reis be, oy, oyna oyna buraya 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 ben yokum. Ben yokum yanında oyna.
Çocuk lan bu. Reis eve giremiyorum ki.
Tamam devam et soldan o zaman reis.
Ala, alev var. Reis bizim köy böyle evler yok ki amına. Bizim ev, bizim köydeki evler boktan amına koy. Ney?
Cinler yakmış bu ateşi diyor.
Reis tövbe bismillah. Her yerde niye kan var?
Bizim yer buru o zaman. Bir o evi araştıralım sağındaki alevi.
Ah siktir, anahtar falan bulacağız şimdi.
Tam yaparsın anahtarı bulursun. Etkileşime gir bir yerler bak nerede.
Aa bir şey söyleyeyim mi? Çok korkunç bir oyun ya. Şuna baksana oğlum.
Abi daha bir şey olmadı ki amına koyayım.
Reis.
Abi anahtarı biz bir saatte bulacağız gibi ya. Anahtar nerede?
Amına sikerim kedi ya. Mal mısın ya? Altıma sıçtım amına koyayım. Reis nereden gideceğiz?
Abi bakacağım böyle. Allah. Pencerelerde mi oluyordu? Bir yerde oluyordu. Bak işte reis. Tam burada bak herhalde etkileşime girecek bir yer yok. Arkada gidelim. Orada geldiğimiz yerlere bakalım böyle.
Ya boş yapma dur, tala çarpılacağız şimdi.
Ya da burada bir yerdedir. Reis bir oyna bak, şu anahtarı bul. Bak. Her yere bak böyle geriye gide gide. Bak gir o sol yere, bak oraya da.
Oraya baktım ya.
Tam bak geldiğin yerlere bak böyle.
Aa mezarlık. Mezarlığın anahtarı en son cami hocasındaydı.
Bu anahtarlığı açalım. O anahtarlar nerede amına? Biz son yerlere mi geldik acaba? Bu evlere mi girmemiz gerekiyordu? Bizim bence bu evlerden birine girmemiz gerekiyordu bak.
Aziz Kalestro Kilisesi. Buranın kapısı açılmıyor. Amını sikeyim senin penguen. <laughs> Buraya.
Penguen Donated on Türk Lirası.
Donate atmayın ya artık.
Yo yo atın.
Sa korku oyunu mu?
<laughs> Ananı sikerim ha. Aleykümselam reis, korku oyunu. Köyün arabasını düğün günü bir mucize beklenirken mezarlık soğuk sessizliğinde bir fısıltı yükseldi. Sunan'ın annesi beyaz bir gelinliğe bürünmüş gölgenin içinden düğüne geldi. Ancak bu bir annenin sevgi dolu dönüşü değil, bir lanetin habercisi. Önce ne yazdığım olayı mezarlıkta çözebileceğini anlamışsındır. Sokakta düşürmüş bir mektubu. Tarihi Rum sokağında düşürmüş.
Tam bura Rum sokağı değil mi zaten?
Aa ne oldu?
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Ana insan iskeleti var. Aa!
Hadi bak Rum sokağına girmiştik biz. Neredeydi Rum sokağı? Rum... Bak biz geri gittik Fatih. En geri gittik. Bak Rum köyü bu.
Reis.
Gir buraya. Bu sok buranın içerilerde bir yerde not olması lazım.
O ne? Selamünaleyküm. Abla bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Bu ne lan? Selim şu çocuğu banla ya, bak YouTube şey atıyor.
Ya Penguen bir donate atma dur amına koyayım.
Penguen donated on Türk Lirası.
Oynasın oyunu sonra.
E U beş gelmez mi?
<laughs> Gelir. Eve mi girsek? Selim bu ne? Bu var mıydı?
Reis oyna hadi. Vardı o var oyna.
Oraya gideceğim bence.
E tamam notu alacaksın.
Yarrağım vardı baksana.
Rum sokağına gir.
Baksana amına koyayım. Rus sokağı neresi?
Ne bileyim abi sen oynuyorsun oyunu amına koyayım. Gezmiyor ki olduğun yerde duruyorsun.
Dur cami imamında bir şey vardı, onu alak. Anahtarı buldum amına koyayım. Anan.
Abi camide.
Hadi bak mezarlık anahtarı not bak sağda bir şey yapıştırdı, yapıştırılıydı orada. <laughs> Ya bebek de bakışıyor amına.
Siktir buradan gitmek ki.
Arkanda not vardı sanki, baksana oraya.
Neremde not vardı amına koyayım? Neremde not var?
<laughs> Sesi değişti ama. Bir şey yokmuş. Oyna şu oyunu oyna lütfen, olduğun yerde durma. Şimdi mezarlık anahtarını bulduk reis. Keşfederek bulacağız her şeyi. Girer yere yani.